Evet, ellerimi sıvayalım şöyle. Köpük nerede lan? <laughs> Abi köpük bu, bu mu? Burası köpük. <laughs> Hayda. Usta köpük bitmiş. Olmayan köpüğümüz de bitti. Fırça getirmiştim köpükle temizlerim diye de köpük yok. Bir işe yaramıyor. Gel göster kanki. Koltuğun altında poşet asma yeri varmış arkadaşlar. Bunu bir aydır ben de ilk defa gördüm şu an silerken. Vay anasını sayın seyirciler. Burada vardı, bunu biliyordum da. Şurada var bir tane. Buraya da asabiliyorsun. Maksimum üç kilogram taşır diyor, üstünde yazıyor. Bunu biliyordum. Bunu bildiğim için başka yoktur zannediyordum. Meğerse burada da varmış. Arkadaşlar bu motor şimdi şöyle, ben bir aydır bu motorla tanışıyorum. Bir ay önce aldım bu motoru. Az önce de motoru yıkarken görmüş olduğunuz görüntülerde bir aydır bende olmasına rağmen hala yeni özelliklerini keşfediyorum. Yani koltuğun altında poşet koymak için bir e, tutacak varmış. Ben bunu daha bir aydan fazla bende olmasına rağmen yeni keşfettim. Motor her detayıyla, yenilikleriyle böyle bir ayda geçmesine rağmen sizi şaşırtmayı başarıyor. Şimdi motora geçecek olursak, yavaş yavaş motora doğru geçelim. Motora geçecek olursak motorun lastikleri çok güzel, böyle çok güzel bir genişlikte. Scooter olmasına rağmen sesiyle olsun, işte lastiklerin böyle sizi yatırma derecesine böyle yatırmasına müsaade etmesi olsun. Yatırdığınız zaman motor yere değene kadar yatıyor. Yani öyle bir yatırma mesafesi, yatırma aralığı var böyle. Derecesi çok iyi. Çok güzel lastikleri var yani. Lastikler arkada yüz ona seksen, önde yüze seksen bir lastik genişliği var. Bu motor T V S Ntorq yüz yirmi beş e, gerçekten beni her detayıyla şaşırtıyor. İki tane modu var. Biri street mod, sokak modu, biri spor mod. Street modla spor mod arasında çok büyük farklar yok ama yine farkı hissedebiliyorsunuz. Nerede hissediyoruz farkı? Yük, son hızına ulaştığımızda yani dört kilometre beş kilometre kadar bir son hız farkı oluyor. Bunun haricinde kalkarken de ufak bir kalkarken böyle daha seri olduğunu hissedebiliyorsunuz.
Bununla birlikte ekranın e, renkli olmasa da çok güzel ekran olduğunu, böyle geniş, büyük bir ekran olduğunu, bir sürü özelliği içinde barındırdığını, gösterdiğini söyleyebilirim. Yağ sıcaklığına kadar ekranda görüyoruz. Hatta e, telefon uygulamasına motora bağlanıp son park ettiğimiz yeri navigasyon üzerinden, konum üzerinden görebiliyoruz. Onun haricinde telefonla gideceğimiz konumu seçerek konum konumu motora aktararak ekranında işte yüz metre sonra sağa dön, beş yüz metre sonra sola dön gibi ibareler karşımıza çıkıyor. Burada alt kısımda yazıyor. Onun haricinde aynalarını çok seviyorum. Aynaları gerçekten büyük, arkayı güzel gösteriyor. Bunlarla da ilgili bir problem yok. E, koltuğu rahat, koltuğu geniş. İki kişi otururken sizi e, iki kişiyi de böyle alıp götürüyor. Taşıması, böyle hızlanması falan iyi. Böyle çok sıkıntı çekebileceğiniz yüz yirmi beş C C için çok yavaş kalan bir motor değil. Gücü, kuvveti yerinde. yedi kilowatt bir gücü var. Aa, dokuz buçuk beygir civarına tekabül ediyor. on buçuk Newton metrede torku var. İsminden gördüğünüz gibi. T V S Ntorq. Onun haricinde paket atacaklar için şunu söyleyebilirim. Ben de paket atarken paketi böyle lastik, motor lastiğiyle, o çengelli motor lastikleri var bilirsiniz belki. Motor lastiğiyle tutturuyorum paketi. Paket atarken deposu arkada olduğu için buna göre bir daha çanta demiri üretilmediği için herhangi bir mevcut çanta demirlerinden bir şey uydurmak da mümkün değil şu anlık. Belki ileride çıkarsa buna göre bir çanta demiri, bu zaman, o zaman rahat edebiliriz. Onun haricinde ben eksi olarak şunu sayabilirim. Orta sehpasını sehpaya kaldırmak isterken büküldü sehpaya kaldırma ayağı. Kaldıramıyorum artık sehpaya. Çünkü bastığım anda sehpa direkt yere değiyor. Bütün kol gücümle kaldırmak zorunda kalıyorum. O, o biraz canımı sıkıyor. Onun haricinde kötü, yani eksi, kötü değil de eksi özellik olarak sayabileceğim, motorda her şey var. Arkayı disk yapmamışlar. Ar- arka kampanalı. Belki bunu eksi bir özellik olarak sayabilirim. Onun haricinde e, oturuş pozisyonu olsun. Direksiyon böyle sert, yani başkasına sürmesi için verdiğimde bunun direksiyonu çok sertmiş sağa sola dönerken falan diyor ama şöyle bir şey var. Yolda direksiyonu mesela bırakmak zorunda kaldım, böyle bir şey oldu. Direksiyonu bıraktığında altmış yetmiş kilometre hızla, yüz kilometre hızla dahi gidiyorsun. Direksiyonu bıraktığında motor en ufak bir sarsılma yaşamadan dümdüz ok gibi yine gitmeye devam ediyor. Bu bir bence direksiyonun e, sertliği belki yavaş giderken eksi olabilir ama normal giderken bir artıya dönüşüyor. Bu da güzel bir özelliği. Ben bunu özellik olarak sayıyorum. Güzel çünkü benim hoşuma gidiyor. Onun haricinde artçı pedleri falan güzel konumlandırılmış. Başka söyleyecek e, sinyalleri falan, gece sinyalini açtığımda reflektörlü tabelalar, böyle sinyali açtığımda sağ sinyal veriyorum. Reflektörlü tabela sarı sarı yanıp sönüyor mesela. Sinyali çok kuvvetli. Gerçekten sinyal verdiğinizde insanlar sizi rahat bir şekilde sinyal verdiğinizi görebiliyor. Anlatacağım burayla ilgili bu kadar. Şimdi motorun testlerine geçelim.
Ne olmuş?
yirmi altı adım sürüklenmişim. Şu dirseğime bir baksana. Bir şey var mı?
Bir şey olmaz ondan ya.